Sadece emrederim. Gebermesini istediğim biri varsa söylerim, gebertirler. Ha işte şimdi söylüyorum.
Kimse bir delilik yapmasın. Beyto! Söyle adamlarına indirsinler silahlarını. Hepiniz indirin.
Hayır, kimse indirmeyecek silahını. Adamlarım benden emir alır. Yalnız benden.
Benimkiler de benden.
Denileni yap Beyto. Nefes bile alma. İlk sen ölürsün.
Yalnız olduğunu söylemiştin.
Öyleydi.
Yalnızlıktan kastım bu mu?
Sana kardeşimi öldürme zevkini tattırmayacağım Beyto.
Hayırdır Şehmus? Beyto gecikti. Bir şey mi var?
Ben gidip bir bakayım.
Ne oluyor ki?
Bilmem.
Arabaya geç Hakkı.
Abla!
Ne diyorsam onu yap.
Yapma ağa. Çok kan dökülecek. Telef olacağız.
Karışma sen.
Söyle adamlarına Beyto. Söyle bıraksınlar silahlarını.
Sırası değil. Alıcılar tedirgin oldu. Bir öfke uğruna milyonlarca doları çöpe mi atacağım? Üstelik canından olacaksın.
İndirin silahları, indirin.
Bu iş burada bitmez. Bunu aklınıza iyice sokun. Bilhassa sen Hakkı. Sen!
Sen şunu kafana iyice sok Beyto. Eğer ki boyatlı soyumdan birinin burnu kanarsa, yürürken ayağa takılıp düşerse, ya da ben bundan şüphe edersem, işte o zaman kendi pisliğinde boğarım seni. Anladın mı? Boğarım.
Ben diyeceğimi dedim.
Ben de.
Yine görüşeceğiz.
Ne zaman, nerede? Nasıl istersen. Herkes arabalara. Hadi gidelim Hakkı.
Geçmiş olsun Beyto. Ucuz atlatıldı.
Siz kendi işinizle ilgilenin. Bu benim meselem.
Başına bir iş gelir, malları alamazsak o zaman bizim meselemiz olur.
Hayatın fazla gürültülü Beyto. Bu kadar gürültü bilesin, dikkat çeker.
Ne demek istediğimizi anladın mı?
Geldiler.
Amca.
Amca.
Amca ne oldu? İyi misin?
Sakin olun, sakin olun.
İyi misin?
Tamam, tamam.
İyi misin?
Hadi Leyla, bir çay koy bize, hadi.
Çok korktuk, öldük meraktan.
Çok korktuk amca ya.
Hadi çocuklar.
Hadi.
Geç oldu, siz yatın. Bizim konuşacaklarımız var, hadi. Hadi bakayım.
İyi geceler.
Hadi bakalım sabah
İyi geceler.
Hayır kalsın. Bir daha böyle bir saçmalık istemiyorum. Asla böyle bir saçmalık istemiyorum. Anlaşıldı mı? Asla.
Amca, o kağıtta ne yazılıydı?
Hiçbir şey yeğen. Hiçbir şey.
Cemo, Cemo neler oldu?
Tamam canım, sakin ol, geçti.
Burada deliye döndük.
Tamam dedim, geçti.
Korkuyorum Cemo, çok korkuyorum.
Korkma. Sana kimse bir şey yapamayacak.
Kendim için değil Cemo. Ben senin için Buna inanıyor musun?
Benim için de korkma.
Şu kapıdan çıkıp gittiğin zaman seni düşünmeyeceğime inanıyor musun? Bana o güvenceyi verebilir misin? Evet, ben bu şartlar altında eve sağ salim gelebileceğim diyebilecek misin? Desen inandırıcı olur mu Cemo? En başta kendin inanır mısın buna? Söyle. İnanır mısın?
Dün akşam olanları duydun mu baba?
Beyto'nun evinde Hakkı'nın kopardığı patırtı değil mi?
Evet, o.
Sabah anlattı Kahya.
Buyur.
Sağ ol.
Bana niye kahve yok?
Elif Hanım'ım söyledi ağam, kahve size dokunuymuş.
Geç. Şu avradına söyle, sabahtan sabaha bir kahve keyfim var onu da.
Vallahi ben söyleyemem baba. Aranız iyi, konuşun halledin.
Lan oğlum bari höpürdetmeden iç şunu da adamın canını çektirme.
Affedersin baba. Aslında şu bypass ameliyatını bir an önce olsan kahveye hasretin de bitecek ama.
Tamam tamam kes. Ayının 9 türküsü varmış. 9'u da ahlat üstüne. İkide bir sokuştur ameliyat lafını. Olmayacağım işte ameliyat mameliyat. Var mı daha ha?
Tamam baba, kızma.
Şu Hakkı diyordu.
Evet, tek başına Beyto'ya baskın vermek. Bunun için ancak Hakkı kadar deli olmalı. Allah'tan Zeyno Ana tam vaktinde yetişmiş.
Ambulans gibi karı. Hızır acil servis mübarek. Her yere yetişiyor. Ama Hakkı böyle giderse... Mertlik iyidir, hoştur da evlat. Namerde mertlik taslamanın sonu... Allah göstermesin ama...
Günün birinde adına türkü yakarlar, hepsi bu.
Zaten bu torpaklarda türkü diye çığırdıklarının yarıdan fazlası ağıt. Varsın bir ağıt eksik olsun.
Alo. Efendim. Alo.
Leyla sen misin? Seyit ben.
Merhaba Seyit abi.
Ben İdel'le konuşmak istemiştim Leyla. Tabii mümkünse.
Ne diyeyim? Hayır, hayır. İdel dışarıda. Gelince aradığını söylesem?
Peki anlıyorum. İyi günler.
İyi günler, iyi günler.
Tamam kızım, sen işine bak.
Daha ne yüzle arıyorsa. Zeyno Ana.
Efendim?
Sana bir şey soracağım. Geçen gün, hani ben buraya döndüğümde... Sen hışımla çıktın gittin Seyit'in peşinden. Konuştun mu onunla?
Zeyno Ana ben bir...
Sus! Bana Zeyno Ana deme. Sakın! Hayır, konuşmadım. Bulamadım Seyit'i.
Anlamış değilim Zeyno Ana. Hala anlamış değilim. Aklımdan kovmaya çalışıyorum. Derler ya, ne yerdeyim ne gökte. Seyit bunu nasıl yapar Zeyno Ana? Beni nasıl aldatır?
Bilmiyorum kızım. Bilemiyorum. İnsan bir muamma.
Bu lafı duydun mu hiç? Neden böyle demişler, bir fikrin var mı? Çünkü insanın hesabı çok karışık. Bazen öyle karışık ki yanında bizim çiftlik hesapları hak getire. İşte o yüzden kızım, akıl erdiremiyorsan hoş göreceksin. Hoş göremiyorsan çekip kuyruğunu bitireceksin. Ve de hangisini yaparsan yap, kendine işkence etmeyeceksin. Anladın mı beni güzel gözlüm?
Hı hı.
Efer beni gurbetiye beke.